Bunlar soruşturma bu arada. Dava değil bunlar. Soruşturma. Birileri Cimer'den şikayet ediyor. Daha sonrasında da hakkınızda soruşturma açılıyor. Heh, şimdi size göstereyim. Şu videomla birlikte ben halkı kin ve düşmanla teşvik etmişim. Yaşasın ırkımız, Çin'e bedel kırkımız, söylenir türkümüz, çağlardan çağlara. <laughs> Erzurum. Ya cumartesi pazar full yayın var zaten. Cumartesi pazar. Bu arada soruşturma metnine bu da girilmiş. Cumartesi pazar full yayın var zaten kısmı falan da girmiş. Şikayet eden kişi de şunları yazmış aynen Cimer'e şikayet ederken demiş ki bu hanımefendi demiş bu şarkıyı söylüyor, dans ediyor, bir de üzerine gülüyor demiş. Yemin ediyorum aynen bunları söylemiş. Aynen bunları söylemiş. İlk dosya bu.